Para Bolluğu Yaratma isimli yönlendirilmiş görselleştirme seansına hoş geldiniz. Bu özel yaratım süreci sırasında siz de benzersiz bir yaratım gücüne sahipsiniz. Ve bu süreçte rahatlayarak bu değerli deneyimi keyifle yaşayabilirsiniz. Görselleştirme seansı başlamadan öncelikle bir takım hazırlıklar yapmalısınız. Bunun için derin nefes alın ve her yeni nefesle daha da rahat ve farkında olun. Zihninizi meşgul eden her türlü endişe ya da kaygıyı bırakın ve bu görselleştirmenin size güç vermesine izin verin. Bu sözcükleri her duyduğunuzda zihninizde canlandırdığınız bu resimler daha da netleşecek ve güçlenecektir. Unutmayın ki bilinçaltımız tekrarlanarak sunulan resimleri doğal olarak kabul eder. Tekrarlama bilinçaltına ulaşmanın en kolay ve en etkili yönlerinden biridir. Bu süreç zihnimizde yarattığımız deneyimleri size çekecektir. Görselleştirme seansı zihninizde bolluk, refah ve zenginlik yaratmanıza yardımcı olan bir tekniktir. Bu teknik genellikle meditasyon ya da hipnoz teknikleriyle birlikte kullanılır ve finansal başarı, refah ve bolluk hissi yaratmak için insanların kullandığı bir tekniktir. Paranın bolluğunu yaratmak için yapılan bu yönlendirilmiş görselleştirme, para akışının asla durmayan doğasına odaklanır. Paranın hareketli, akıcı ve fırsatlar yaratan doğasına odaklanarak kişinin olumlu düşünceler ve inançlarla zihinsel olarak para bolluğunu yaratması hedeflenir. Para akışı serbest piyasa sistemi içinde sürekli olarak akar ve her yere ulaşır. Para dinamiktir, akıcıdır ve nereye giderse orada fırsatlar yaratır. Piyasanın kanunu sermayenin her zaman yeni fırsatlar aradığını garanti eder. Para yeni çıkış noktaları arayan ve sürekli bunu yapan dinamik bir yapıdır. Bolluk her yerde mevcuttur. Zengin bir evrende yaşıyoruz ve her yerde bolluk var. Doğada bolluğu görüyor ve deneyimliyorum. Çimenlerin sayısız bıçağı, gökyüzündeki yıldızlar, kumsallardaki kum taneleri, ormanlardaki ağaçlar, okyanustaki balıklar hepsi bolluk içinde var olan şeylerdir. Çünkü bolluk evrenin yasasıdır.
Bu dinamik para akışını anladığımı ve sürekli olarak etrafımda olduğunu hissediyorum. Ben de bu sistemin bir parçasıyım ve istediğim zaman ona dahil olurum. Kendime özgü bir özellik taşıyorum ve bu benim para kazanma konusundaki en büyük varlığım. Piyasaya bir özgünlük getiriyorum ve önce hiçbir zaman var olmamış bir şey sunuyorum. Ben düşüncelerim, niyetlerimin ve eylemlerin gücünü anlıyorum ve zenginlik yaratmak için kullanıyorum. Güçlü bir zihine sahibim ve onu becerikli bir şekilde eğitiyorum. Aslında şu anda zihnimle çalışıyorum ve kendim de bolluk titreşimi yaratıyorum. Güçlü bir bilinçaltı zihnim var. Hedeflerim ve amaçlarımı gerçekleştirmek için bol miktarda fikir sağlıyor. Doğru insanları ve koşulları kendime çekiyorum. Başarıya doğmuşum, başarıya olan arzum var ve başarmayı istiyorum. Şimdi son derecede başarılı olma hissini emiyorum. Başarıyı ve başarılı olma hissini kabul ediyorum. Başarılı olmanın sayısız yolu olduğunu anlıyorum. Büyük miktarda para kazanmanın sarsıcı sayıda fazla fırsatı var. Bazı fırsatlar denenmiş ve test edilmiştir. Şu anda onları keşfedenler için büyük servetler kazandırıyor. Bu fırsatlar benim için de öyle olacak. Diğer fırsatlar keşfedilmeyi bekliyor. Geliştirilmeyi ve hayata geçirilmeyi bekliyor. Ve bu benim girişimim almamı bekliyor. Ben girişimci olarak faaliyet gösteriyorum ve bilinçaltı zihnimin gücünü kullanarak son derece başarılıyım. Her şeyin sürekli olarak değiştiği ve daha önce var olmayan fırsatların ortaya çıktığı sürekli değişim yasasını benimsiyorum. Bu fırsatları yakalıyor ve zenginlik yaratıyorum. Piyasa ödülleriyle dolu ve cömert büyük miktarlarda para kazanmak benim için kolay. Mükemmel ürün ve hizmetimi keşfettim ve çabalarım zenginlik ve bolluğun ödüllerini veriyor. En iyimser finansal hedeflerim şimdi gerçekleşiyor ve kendimi bu paraya sahipken hissediyorum ve hayata istediğim şeylere sahip oluyorum. Buna erişmek için bolluk yasasına ulaştım. Büyük miktar para ile rahat hissediyorum. Başarı yasalarına eriştim ve çabalarımın ödüllerini alıyorum.
Finansal başarıda kaynaklanan özgürlük ve başarı hissi beni tatmin ediyor ve özgüvenimi arttırıyor. Ailem ve arkadaşlarım artık başarımdan yararlanıyorlar. Başarımla birçok insana yardımcı oluyorum. Ben çok başarılıyım ve para kolayca bana akıyor. Beynim başarıya programlanmış ve para bana bolluk içinde akıyor ve akacak. Ben başarı ve bolluğu kabul ediyorum ve bilinçaltım bana bunları getiriyor. Her gün ortaya çıkan düşünceler ve fikirler üzerine harekete geçiyorum. Bolluğun düşüncelerim ve eylemlerimle birlikte gerçekleşmesini sağlıyorum ve kendimi bu sürece adamış olmanın bana başarı getirmesini görüyorum. Şimdi birkaç derin nefes alıp rahat ama uyanık bir şekilde bu düşünceler üzerine odaklanın. Eğer bu görüntüler bir süreliğine kalırsa bu iyidir ve eğer gitmeleri gerekiyorsa bu da iyidir. Bugün düşüncelerimi yaratıcı bir şekilde kullandım ve bu yeterli. Bilinçaltım bu görüntülerin içeriğini doğal olarak emecek ve üzerine harekete geçecek. Süreç artık bana çalışıyor. Para bolluğu yaratmak için her heyecan verici bir yolculuğa katıldığım için kendimi kabul ediyorum ve düşüncelerimle gerçekliğimi yaratıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basmayı ve zili açmayı unutmayın.